Hiç düşündünüz mü? Tadı damaklardan silinmeyecek, lezzetli bir menünün hazırlanması için neleri göze almanız gerekir? Peki ya şef her malzemesinin en ince detayını düşünüyor, yarattığı eşsiz lezzetlerin sürdürülebilirliğini önemsiyorsa, dahası bu mirası gelecek nesillere aktarmayı amaçlıyorsa, bütün bu hedefler sonu gelmez bir arayışa dönüşür. Lezzet, doğayı mutfağa getirmek olarak tanımlanıyorsa.
Bu yemeği çok yerde yedim ama bu kadar lezzetlisini hiç yememiştim. Şefinizi tebrik ettiğimi söylerseniz çok sevinirim. Ellerine sağlık.
Şef, affedersiniz. Konuğumuz yemeği çok beğenmiş, sizi tebrik ediyor.
Şefi tebrik ediyorlar.
Kızım şefi tebrik ediyorlar. Koş hemen söyle.
Kız Hatice! Şefi tebrik ediyorlar. Mithat abi, Mithat abi dur hele. Şefi tebrik ediyorlar.
Oo öyle mi? Demek gidip hemen söyleyeyim.
Metin, Metin, şefi tebrik ediyorlarmış. Koş yetiştir.
Mehmet abi, Mehmet abi. Sizi tebrik ediyorlar. Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş diyorlar.
Evet, tebrik ediyoruz. Gelecek Tarımda projesiyle çiftçilerimizi akıllı ve doğaya duyarlı tarım uygulamalarıyla tanıştırıyor. Gelecekte tarım, tarımda gelecek var diyoruz.